Gerçek bir müminin hayatı adeta daim bir zikir halinde olacak. Zira mümin gönlündeki imanın bir tezahürü olarak her hadise zikredecek, dua edecek, Cenab-ı Hakk'ı unutmayacak. Bir iki misal verelim. Mesela bir anne babanın çocuk dünyaya geldiğinde ne denir? Allah salih veya salih kullarından eylesin. Devam Cenab-ı Hakk'a iltica edilir. Cenab-ı Hak zikredilir. Rabbimiz hayırlı bir evlat eylesin. Resulüne hayırlı ümmet kılsın, anne babasına hayırlı evlat olsun denir. Şimdi böyle denmiyor. Ne diyor şimdi? Bak çocuğun ol, kendine iyi bak. Şu oldu, kendine iyi bak. Ya bu ne demek Allah aşkına? Yani Allah sana iyi baktırır. Sen Allah'ın adını ağzına alma, kendine iyi bak. Olur mu öyle şey? Evlenenlere Allah mesut eylesin. Allah iki cihanda saadet versin. Allah bahtını güldürsün denir. Kendine iyi bak denmez. Hasta ziyaret edildiği zaman Rabbimiz şifalar ihsan eylesin. Çektiğiniz sıkıntıları, günahları da kefaret olsun. Dereceniz terfiye vesile olsun. Ne güzel bunlar hep böyle Allah'ı zikreden yapılan dualar. Bir vefat haberi geldiği zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz şüphesiz Allah'a aitiz, yine şüphesiz Allah'a döneceğiz. Böyle bir hem kendi teselli etmek hem karşısındaki teselli etmek. Vefat eden birinin yakınlarına Allah rahmet eylesin, mekân cennet olsun. Allah size sabrı cemil ihsan ederdi. Yola çıkan bir kimseye Allah'a ısmarladık der, uğurlandı, Allah'a emanet ol denir. Kendine iyi bak denmez. Bir işe veya yemeğe başlayan besmele çekilir. İlk alışveriş yaptığı zaman hep ecdat böyleydi. Siftah senden, bereket Allah'tandır denirdi. Hep Cenab-ı Hak iltica eder. Bir mümine karşı önce Allah'ın selamı verir. Selam bir dua, Esselamu aleyke. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun. O da selamla yine bir duayla ve aleyküm selam. Allah'ın selamı, rahmeti senin üzerine olsun. Ne güzel bir karşı bu dua. İstikbal yapacağı bir iş bahsederken ben şunu yapacağım, bunu yapacağım demez. Allah izin verirse, Cenab-ı lütfederse şöyle şöyle yapacağım. Allah'ın izniyle şuraya gideceğim. İnşallah böyle yapacağım diye ifadeleri kullanır. Sabırdan zorlandığı zamanlar olur hayatta, imtihan olarak. O zaman diye la havle ve la kuvvete illa billah. Vallahu ma'as sabirin. Hayret verecek bir manzara veya güzellik karşısında Subhanallah, maşallah, barekallah denir. Bu misalleri alabildiğine çoğaltabiliriz. Hem Cenab-ı Hak Âl-i İmran Sûresinde kemale ermiş bir müminin daim bir zikir halinde olmasını istiyor. Onlar ayaktayken, otururken, yanlarında yatarken her vakit Allah'ı zikrederler. Yani kul burada liyabudun Allah'a kul olmanın imtihanı içinde geldik.
Cenab-ı Hak mallarıyla canlarını cenneti satın aldılar buyuruyor. Ahiret çarşısı bu dünya. Cenab-ı Hak unutulmayacak. Bu şekilde müminin dili daima Allah'ın zikriyle meşgul olurken kalbi de ilahi kudret, azamet tecelli tefekkürle derinleşecek. Hangi bilgide olsun, ister botanikçi ol, ister fizikçi ol, kimyacı ol, doktor ol, insana ait ilimler olsun. Demek ki kul daima Cenab-ı Hakk'ın azametini tefekkür edecek. O tefekküre devam zikredecek. Subhanallah, elhamdülillah diyecek. Yani bu cihan ilahi kudret ve azamet tecellilerinin bir meşheri, bir sergisi. Kul bu cihan mektebinde kendini nefsani, şeytani vitrini seyretmekten koruyacak, ruhani tefekkürle derinleşecek. Her göz Cenab-ı Hakk'ın kudret azametini hatırlayacak. Böyle kendi hiçlik, yokluk, acizliğine Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği bir lütfu insan olarak yaratması, en büyük peygamber ümmet olması bunun tefekkür halinde olacak. Biraz da kendi yaratılışını tefekkür edecek. Hep Cenab-ı Hak bize ilahi azamet bildiriyor ki nasıl Cenab-ı Hakk'a şükredeceğiz. Hayatın her safhasında güzel bir kul olacağız. Yine mümin hayatının her safhasında Resulullah'ın hayatıyla mizan edecek. Onun haliyle hallenmeye, ahlakıyla ahlaklanmaya çalışacak. Bu haliyle İslam'ı yaşayarak, diliyle, haliyle tebliğ edecek. Nitekim bu ecdadımız mesela Osmanlı'nın fethettiği yerler, Arnavutluk olsun, Bosna olsun vesaire, daima oraya Anadolu'nun temiz insanlarını yerleştirdiler. Onların haliyle oraların halkı da Müslüman oldu. Yani her Müslüman demek ki İslam'ı tebliğ etmeye, yaşayarak mecbur. Cenab-ı Hak buyuruyor, sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz, Allah'ın dinini temsil edersiniz, peygamber de şahit olsun buyuruyor.